Merhaba arkadaşlar, ben Samet Erden. Bu videomuzda da grafik üzerinden süreklilik yorumu nasıl yapılır bunu inceleyeceğiz. Normalde grafikleri biz nasıl oluşturuyorduk? Y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon veriliyor ve x eşittir a değeri için, yani x eksenindeki a değeri için y eksenindeki fa karşılığını buluyorduk. Bu noktaların birleşiminden de bir grafik oluşturuyorduk. Süreklilik dediğimiz ifade ise x a'ya giderken fx dediğim ifadenin limitinin zaten var olması gerekiyor. Bunlara ek olarak bir de eğer fa buna eşitse o zaman fx fonksiyonunun a noktasında sürekli olduğunu söyleyebiliyorduk. Grafik üzerindeki yorumlamalarına baktığımızda da eğer bir a noktası için eğer şurada görmüş olduğunuz gibi boşluk verip değerinin farklı bir yerde olduğunu söylüyorsa bu ifadenin limiti olduğunu fakat sürekli olmadığını söyleyebiliriz. Başka hangi noktalar vardı? Şu şekilde sıçrama noktaları vardı. Bunda hem limit yoktur hem de sürekli değildir diyoruz arkadaşlar. Peki başka beni rahatsız eden bir nokta var mı? O da asimtot noktaları. X eşittir a şeklinde bir asimtot noktası verildiğinde ister bu şekilde bacı oluştursun, isterse şurada görmüş olduğunuz gibi bir kelebek oluştursun. Bunların da kesinlikle ve kesinlikle sürekli olmadığını söyleyebiliriz. Şu durumda limit var ama süreklilik yok arkadaşlar. Burada da hem limit yok hem de süreklilik yok diyebiliriz. Sürekli değil. Böylece grafik üzerinden bizim gözümüzü rahatsız eden noktaları da bir incelemiş olduk. Bana verilen soruya baktığımızda da yandaki grafikte verilen f fonksiyonunun süreksiz olduğu noktaların toplamı nedir? Burada beni rahatsız eden noktalar hangileri? Önce onları belirleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi eksi dört bir kere beni rahatsız ediyor. bir rahatsız ediyor. beş ve yedi noktaları rahatsız ediyor. Eksi dört noktasına baktığımız zaman sağdan ve soldan yaklaşıldığında aynı değere, yani ikiye gittiği için bunun limiti vardır aslında. Ama f eksi dört dediğim değer tamamıyla yedi gibi farklı bir değer çıktığı için bakın sürekli değil. Burada belirtmiş olduğumuz durumdaki gibi de bir grafik ihtiva ettiğinden dolayı eksi dört benim birinci süreksiz noktam. Daha sonra bir noktasına bakıyorum. Sıçrama varsa zaten limit yoktu. Limit yoksa o zaman burada süreklilikten kesinlikle bahsedemeyiz. Bir noktası da benim süreksiz olan noktalarımdan biri. beşe baktığımız zaman gene sıçrama var. O zaman direktmen süreksizdir diyebilirim. yediye baktığımız zaman sağdan ve soldan yaklaşıldığında aynı değere gittiğini görüyorum. Ama f yedide farklı bir değer, yani sıfır veriyor. F yediyi incelediğimizde sonucun sıfır olduğunu göreceksiniz. O zaman bu yedi noktası da süreksiz bir noktadır. Böylece eksi dört, bir, beş ve yedi bu grafik üzerinden bakıldığında süreksiz olarak belirlenen noktalardır. Böylece Bunların toplamından da istenilen sonuca varmış oluruz. Buradan ne bulunur arkadaşlar sonuç? dokuz olarak bulunabilir. Diğer bir örneğimize baktığımız zaman da yandaki grafikte verilen f fonksiyonunun limiti olduğu halde süreksiz olduğu noktaları belirleyin diyor. Güzel. Öncelikle beni rahatsız eden noktaları belirleyin. Birincisi eksi beş, ikincisi eksi iki, şurada görmüş olduğunuz gibi üç ve yedi noktaları. Beni rahatsız eden dört tane nokta var. Bunların hangisinde limit ve süreklilik birlikte yok? Bunu inceleyeceğiz. Eksi beş noktasına baktığınız zaman arkadaşlar sıçrama söz konusuysa veya sağdan soldan yaklaşırsanız zaten sağdan soldan limitleri farklı değerlere gidiyor. O zaman limiti olmadığı için direktmen süreklidir. Eksi beşte limit de yok, sürekli de değil. Zaten limiti yoksa sürekli olmadığından kesinlikle bahsedebilirim. Daha sonra eksi iki değerine baktığımız zaman sağdan ve soldan yaklaşıldığı zaman aynı değere karşılık geldiğini görebiliyorum. O zaman eksi ikide nedir arkadaşlar? Limit var. Peki sürekli mi? Normalde f eksi ikiye baktığınız zaman farklı bir değere gittiği için gene sürekli değil diyeceğim bu nokta içinde. Daha sonra üçe baktığımızda sağdan ve soldan yaklaştığınız zaman sağdan da yaklaşsanız nereye gidiyor? Artı sonsuza. Soldan da yaklaşsanız artı sonsuza gidiyor. O zaman bunun limiti vardır ve artı sonsuzdur. O zaman üç noktasında limit var diyeceğiz. Peki sürekli mi? Sürekli değil. Bir kere zaten üç noktasında tanımlı değil. Herhangi bir değere gitmiyorsa o zaman bunun sürekli olduğundan bahsedemem. yedi noktasına baktığımızda da sıçrama olduğu için veya sağdan soldan yaklaşıldığı zaman farklı değerlere gittiği için limit yok. yedide limit yoktur. Limit yoksa zaten süreklilikten bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. O zaman sürekli de değil. Baktığımız zaman limit var olduğu ve sürekliliğin olmadığı iki tane nokta var. Bunlar da eksi ikiye üç, toplamını isterse eksi iki artı üçten de bir sonucunu elde edebilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi eğer beni rahatsız eden bir nokta varsa süreklilik zaten direkt ben yok oluyor. Ama ayrıyeten limitinin olup olmadığını inceleyebilirim. Limiti yoksa zaten süreklilikten de bahsedemiyorum. Bu dersimi de burada bitiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.